Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynuyoruz ama bu sefer Minecraft P'de modsuz sınırsız demir farmını göstereyim. Yanlış duymadınız. Araştırdım biraz ve sonunda buldum. Minecraft P'de modsuz sınırsız demir farmını göstereceğim. Bildiğiniz gibi kanalda bir sınırsız demir farm var ama komut bloğuyla. Bu modsuz olacak. Malzemeleri hemen göstereyim. İlk baş şunlara göstereyim hatta. Yaklaşık 19 tane yatağa ihtiyacınız var. Bu sistemdeki en zor şey sizin, yani ben Game Mode'da yaptığım için çok zorlanmayacağım. Köylü, yaklaşık bir 20 tane köylüye falan ihtiyacınız var. Yok 19 tane, pardon, 19 yatak var, 19 tane olacak. Sonraki malzemelerimiz, konuşmayı unuttum arkadaşlar. 2 tane sandık, 2 stek taş tuğla, 1.64 cam, meşe çit kapısı 6 tane, meşe levha 4 tane, su, huni 6 tane, huni, lav, meşe yaprakları ve 20 tane de okçuluk masası lazım. Bunlar şimdilik şöyle kalsın. Şu sandığı da kırayım. Hemen sisteme geçelim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve hemen şunları hunilerle bağlıyoruz. Ve bu hunilerin tam çaprazına ikişer tane blok koyuyoruz. Şöyle. Bu arasındaki boşlukları kapatabilirsiniz. Ve buraya camları diziyoruz. Dur, yanlış koymuşum. Şöyle. Şuraya shift yapacağım ve hop. Böyle olacak arkadaşlar. Şuraları da kapatalım da. Sistem aslında çok zor değil. Dediğim gibi bir tek köylüler sıkıntı. O köyleri getirdiğiniz sürece yani aslında köylü sistemi yaparsınız. O yani zor da çok değil, yaparsınız. Size güveniyorum. Bunları şöyle koyuyorsunuz çünkü bunun üstüne lav koyacağız. Demir golemlerin yanması için. Bir dakika. 1, 2, 3, 4. Okey. Oldu mu? Güzel. Şimdi böyle yaptıktan sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Meşe levhayı. Pardon, meşe levha mı? Bir dakika, aynen. Ben ne diyorum? Yok yani meşe levhası, pardon. Çok özür. Meşe çit kapısını alıyorsunuz ve şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Tamam, ve şunlar kırılacak. Ve bunlar da açılacak. Yanlış dedim mi? Böyle olacak. Ve şununla birlikte, bu blokla birlikte 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Şu blokla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6 olacak. Şurayı da hemen yapayım. 3, 4, 5, 6.
Yani dediğim gibi buralar 6 6 yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya da yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve buraya full kaplıyoruz arkadaşlar. Yani büyük ihtimal ben buraları keserim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bitirdim. Yani şu son hali şöyle oldu. Bu hali yaptıktan sonra meşe, ne lan bunun ismi? Meşe yapraklarını alıyorsunuz ve şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraları kesmem büyük ihtimalle. Yani şu sınırdan kaplıyoruz full. Hop şöyle buraları büyük ihtimal kesmem çünkü video çok kısa oluyor o zaman. Şöyle hızlıca koyayım zaten, bunlar çok sıkmaz sizi. Yanlış da koymayayım da. Ve size şey lazım. Sınırsız su kaynağı yapın burada. Çünkü etraf full suyla kaplayacağız. Hop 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 hop. Ve bitti mi? Bitti. Arkadaşlar her köşeyi şöyle yapın. Hop böyle. Her köşe yapılsın böyle. Şurayı da yapayım. Hop. Şimdi işimiz şöyle. Şöyle her köşeye şöyle şöyle şöyle. Her köşeye bir blok koyuyoruz ve kırıyoruz. Buraya da yapacağız. Hop. Yanlış yeri kırdım ha. Yanlış yeri kırmayayım. Aynen. Buraya da koyuyorum. Ve son olarak buraya. Şimdi bunları yaptık. Buraya kadar geldi. Şuradan bak. Tam şuradan değil, şöyle. Buraları full kaplamak zorundayız. Çünkü şuraya gitmesi lazım. Her mesela golemler geldiği zaman şuraya atlaması lazım. O yüzden buraları hep suyla doldurmamız lazım. O yüzden size burada iş düşüyor. Sınırsız su yaparsanız çok zorlanmazsınız. Çok boş yaptım değil mi ya? Biraz susayım. Hop. Bir dakika. Ve şimdi golem düştüğü zaman illa düş geliyor. Aynen. Sistem bitti sayılır. Bu şekil oluyor en son. Bu şekli yaptıktan sonra yani şuradan 2 3'e kadar çıkıyoruz ve aşağıya kırıyoruz. Şu tam kare var ya. İşte oraya çemberle alıyoruz. Ve buradan bir blok ilerletiyoruz. Abi yanlış yerde abi. Aslında ben koymuyorum ha. Kendi kendine koyuyor oyun. Garip. İşte Minecraft P yani. Hop. Burası hep bir blok yapacağız ve burada bitti. Şimdi asıl iş yataklar ve okçuluk masası. Yatakları şöyle sırayla diziyoruz. Hop. Böyle.
Hop hop. Şimdi böyle dizdikten sonra her yani şu köşelere, yani ortasına 2 blok koyuyoruz. Buranın da 2 bloğu. Şuraya da 2 blok yanlış koymayak da. Aynen. Buraya da koyduktan sonra okey. Ve buralara hep yatak koyuyoruz. Koysan arkadaşım. Hı. Yağmur yağma be. Hava durumu açık. Şimdi bunları hallettik. Tam şu ortadan bakın. Şu ortayı 3 buradan. Toplam nasıl oluyor? 1, 2, 3, 4 blok yapmış olacaksınız yani. Böyle. Ve bunun tam yanına okçuluk masasını dizeceksiniz. Yani böyle kaplayacaksınız etrafını. Hop. Hatta şu üstlere bile koyacaksınız. Hop. Buraya da koy. Şuralara da koyduktan sonra. Şimdi asıl iş buradan sonra başlıyor. Şu camları da koyayım da. Buraya sizin köylü getirmeniz lazım. Ben G-Mod'da olduğum için G-Mod'dan koyacağım. Yaklaşık 19 tane falan koydum arkadaşlar. Sistemimiz bu kadardı. Şimdi size çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Şu an hiçbir golem doğma. Aa, bir dakika bir dakika, sistemimiz bu kadar da şu aşağıya kıracağız. Buraya yavaş kırın çünkü yatakların kırılmaması lazım. Yataklar kırılırsa sıkıntı. Buraları çok ben yavaş yapacağım çünkü yanlışlıkla yatakta kırarsam koyması benim için sıkıntı çıkacak. Hop, güzel. Şuraya da kır. Tamam, bitti. Tamam. Sistem bu kadar. Burada doğacak ve aşağıya düşecek. Dur, sandık nerede? Şu an sandıkta hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi bomboş. Doğacak arkadaşlar. Ben bu sistemi yaptım. %100 çalışıyor. Hatta şöyle yapacağım. Sağ tarafta saat 15. Aa, bakın doğdu. Gördünüz. Gidip AFK kalacaktım 5-10 dakika da. Gördüm aslında verimli bir farm. Hızlı doğdu. Yani burada AFK kaldığın sürece sıkıntısız doğuyor arkadaşlar. Sizin tek sıkıntınız şu köyleri getirmek olacak. Gerisi yoklar, zor değil malzemeler bence. 4 tane demir çıktı. Arkadaşlar bir tane daha doğdu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.